Problem yedi. Hızları doksan kilometre bölü saat ve kırk kilometre bölü saat olan iki araç A'dan B'ye doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç diğerinden beş saat önce B'ye vardığına göre A B arası kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi hem uzunluğu bilmiyoruz, uzaklığı A B'yi, hem de zamanı bilmiyoruz. Şimdi doksanla giden bir aracım var. Bir de kırk kilometre bölü saatle giden ikinci aracım var. Ee, bu T sürede giderse, T saat sürede, bu bundan beş saat daha çabuk gidecek tabii ki, doğal olarak daha hızlı gidiyor. Ama gittikleri yol eşit olduğu için gene x eşittir V T formülünden A B yolunu eşitleyeceğiz. doksan çarpı T eksi beş, kırk çarpı T diyeceğiz. Sıfırlar birbirini götürür. Dağıtalım. dokuz T eksi kırk beş eşittir dört T. beş T kırk beş. T de buradan dokuz çıkacak. Şimdi A B arasındaki yolu sorduğuna göre T dokuz. kırk kilometre bölü saatte gidiyorsa x eşittir V T'den gene x eşittir kırk çarpı dokuzdan A B arasındaki yolu üç yüz altmış kilometre bulacağız. Problem sekiz. Hızları seksen kilometre bölü saat ve otuz kilometre bölü saat olan araçlar A'dan B'ye doğru aynı anda hareket ediyorlar. Hızlı olan araç on saat önce B'ye ulaştığına göre A B arasındaki uzaklığı istiyor. Gene aynı soru. A B diyoruz. Birinci aracımız seksen ile, ikinci aracımız otuz ile gidiyor. Bu T saatte gidiyor. T eksi on saatte gidiyor. Gittikleri yol sabit olduğu için gene eşitleyeceğiz. seksen çarpı T eksi on, otuz çarpı T, sıfırlar birbirini götürür. Dağıtıyoruz. sekiz T eksi sekiz yüz, üç T yapacak. beş T sekiz yüz, T de buradan seksen, pardon bu seksen. T de buradan on altı çıkacak. Demek ki on altı saatte gitmiş. Bu on altı ise A B yolu için x eşittir V çarpı T, x eşittir otuz çarpı on altıdan dört yüz seksen kilometre bulacağız çocuklar.